Bugün içi dışı bir mert insanların şehri, yiğitlerin canları şehri, evliyalarımızın şehri Erzincan'ımızdayız. Tabii Erzincan'ımız depremlerden dolayı çok büyük acılar yaşadı. Bugün de kentsel dönüşümle alakalı Erzincan'ımızda yapılacak işleri hep birlikte istişare ettik. Belediyemiz daha önce Hocabey ve Kızılay Mahallesi'nde birinci etap çalışması başlatmıştı. İkinci etapta yapılması planlanan 693 hak sahibinin bulunduğu alanı bakanlığımız inşa faaliyetlerini yürütecek. İnşallah bittiği zaman içindeki yeşil alanlarıyla, sosyal donatılarıyla, altyapısıyla örnek bir şehircilik projesi olacaktır. Vatandaşımızın rızasını almak suretiyle hareket edeceğiz. Bir başka bölgemiz Merkez Çarşı olarak bildiğimiz bir alan. 55 bin metrekarelik alanımızda kentsel dönüşüm projesi başlatıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 50 bin ve 100 bin sosyal konut kapsamında 1192 sosyal konutumuzu merkez ve ilçelerde inşasını gerçekleştiriyoruz. Vaskirt Millet Bahçesi ki daha önce 550 bin metrekarelik alanda projelendirilen 70 bin metrekaresi tamamlanmış. Alanıyla ilgili imalatı Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle yürütecek. Diğer Millet Bahçemizi de Terzi Baba Camimizin hemen yanında yer alan 25 bin metrekarelik bu alanda da kamu kurumlarının taşınma sürecine müteakip şehrin merkezinde projelendiriyoruz. Bisiklet yollarını arttırmamız gerekiyor. İlk etapta üniversitemizle şehir merkezini bağlayacak toplamda 25 kilometrelik bir proje var. Bisiklet yolu için belediyemize 2 milyon lira hibe desteği sağlıyoruz. Amacımız, hedefimiz güçlü Erzincan, güçlü Türkiye anlayışı kapsamında şehrimizin, vatandaşımızın ihtiyacı olan bütün projeleri bir uyum içerisinde, bir ahenk içerisinde yapmaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.